İsmim Aziz, soyadım Güler. Osmaniyeliyim kardeşim. Şanlıurfa'ya daha önce gelmemiştim. Şanlıurfa'ya geldim kızım için. E, kendisi Harran Üniversitesi'nde e, bir haftalık getirdim. Orada okuyor. Şimdi e, Osman Bey kampüsünde. Orada yurtta kalıyor. Ben de onun arkasına geldim. Normalde sokak sanatçılığı yapıyorum ben. Osmaniye'de, Adana'da, e, Hatay, İskenderun'da, Antalya'ya kadar gidiyorum. Hep sokaklardayım. Yani hep e, böyle mahallelerde, sokaklarda. Sağ olsunlar, işleri güçleri rast gelsin. Beni bütün destekleyen insanlar için buradan hepsine sevgiler ve saygılar. İnanması zor belki ama aynen kardeş, geçimimi bundan sanıyorum. Yani bu neydi? Kamışa e, eskiden hiçbir şeyim yoktu ama şimdi ister istemez kamışa bir ilgi duyuyorum. Süleyman Mülayim var benim bacanağım. Hem çocukluk arkadaşım olur hem kendisi bacanağım olur. Kendisi çocukluktan benim uçular. Benden de iyidir yani. Ustamdır. İskenderun'da otururken Osmaniye'ye geldik. İş e, sorunu yaşadım. Çoğu yerde çalıştım, geri ayrıldım. Bir türlü düzen tutmadı. E, bir gün bana dedi ki az dedi şunu dedi bir denesem dedi ya. Onun meselesiyle oldu. Bir şarkıyla sokağa çıktım. Ferdi Tayfur'un Neyleyim Sen Yoksan Eyle. Sokağa çıktım. Ondan sonra kendiliğimden gelmeye başladı bütün şarkılar. Çok insanın kahrını çektim. Böyle yani e, benim için daha iyi. İnsanlara hitap etmek daha güzel oluyor. Rızka veren Allah'tır. E, rızkımızı da veriyorlar çok şükür. Yani iyi insanlar karşımıza çıkıyor Allah'ın izniyle. Bilemem kimin çıkacağını karşısına ama hani şu sokaktan geliyorum, senin bile benimle rastlaşman bile Allah'ın bir şeyi yani. Ailem var, Osmaniye'de ailem var. Osmaniye'de yarısı işte benim üç tane evlat çocuklarım var. Eşim Osmaniye'de, evim Osmaniye'de, ailem Osmaniye'de. Urfa'da kimsemiz yok. Urfa'ya yeni geldim. İnşallah beni severler, sayarlar. Böyle sokaklarda falan. Hayırlısı olur inşallah. Harran e, Üniversitesi'nde diş protezini kazandım. İki senelik. Osman Bey kampüsünde Hacı Ana yurdunda var. Sadece sokakta çalıyorum. Yani tek başıma yeterim ben bana. Beni buradan gören e, Adana'da olsun, Hatay'da olsun, İskenderun'da olsun, Osmaniye'de olsun, beni duyan, beni seven varsa hepsine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.